Ben şimdi namaz kılarken aklım farklı bir yere gidiyor. O namazı bozar mı?
Evet.
Namazı bozmaz ama namazın sevabını azaltır. Yani namaz kılarken şuna yoğunlaşmalıyız. Yaratan, yaşatan Rabbimin huzurundayım. Ona ibadet halindeyim. E buna yoğunlaşmalıyım. Yani hem Rabbimin huzurunda olayım, hem de aklım çarşıya gideceğim, şunu alacağım, ondan sonra şunu yapacağım. E bunları düşünmemeli yani. E o zaman ne olur? E, sevabı azalır. Yani sevgili Peygamberimiz buyuruyor ki, namazdaki huşuğunuz kadar sevap alırsınız. Ne, huşu ne kadar azalırsa e, yani e, o kadar da sevap azalır.
Hmm.
Evet. Nice kişinin namazının onda biri kabul olur. Nice kişinin onda ikisi kabul olur. Yani hep huşu ile ilgili, Rabbimin huzurunda oluş. Yani aklım hep başka yerlerde geziyor. Yani görünüşte namaz kılıyorum ama işte çarşıya gideceğim, şunları alacağım, e oradan postaneye uğrayacağım, filan edeceğim. E böyle olunca hep sevaplarım azalıyor yani durmadan.
Allah Allah. Hocam küçükken biz namaz kılarken tabii dede babaanne var, torunları gelmiş, biz ufak namaz kılıyoruz, çocuklar namaz kılıyoruz.
Evet.
Tabii e, hızlı kılıyoruz, yanlış kılıyoruz ya da huşuyla kılmıyoruz.
Evet.
Şöyle derdi, e, evlatlarım elmaları çürütmeyin derdi. Biz anlamazdık o zaman, El, elmaları çürütmeyin derdi.
Allah Allah. Elmaları çürütmeyin. Ne demekmiş?
Yani namazı işte hani şey olur ya, e, kabul olmayan namazlar çürük elmaya benzetilir ya, onu mu kastederdi acaba diye şimdi <laughs> düşünüyorum.
Ha. Ha, doğru, doğru. Herhalde öyle, evet efendim.
Evet, elmaları çürütmeyin derdi. E, namazı bozan şeyler ekrana geldi. Yani bu hocamızın buyurduğu ve izleyicimizin sorduğu namazı bozmuyor.
Namazı bozmuyor ama sevabını azaltıyor.
Bozmuyor. Namazda bilerek ya da bilmeyerek arkaya verelim. Evet, daha iyi okuyalım. Namazda bilerek, bilmeyerek veya uyuklayarak konuşmak.
Evet, doğru.
Hocam bozuyor değil mi?
Ee, e, bilerek konuştum mu bozulur tabii yani.
Evet. Uyuklayarak konuşmak bozuyor.
Doğru, doğru. Doğru.
İnsan sözüne benzeyen dua. Ya Rab işte bana servet ver. Ya Rabbi beni evlendir.
Namazda.
Namaz.
Namaz dışında yapabiliriz de namazda böyle olmaz.
Evet.
Evet.
Namazdayken birine selam vermek veya verilen selamı almak
Evet, namazı bozuyor demek.
bozuyor.
Evet.
Namaza ait olmayan bir iş yapmak
Bir iş yapmak, evet. Yani namazda düşün ki şurada e, kravatımı düzeltiyorum. Ha?
Bu, bu namaza ait bir şey değil ama dur, durmadan kravatım eğri mi doğru mu onunla uğraşıp duruyorum.
Hmm.
E, namazı bozuyor, evet.
O da bozuyor. Kıbleden göğsünü çevirmek.
Çevirmek.
O da bozuyor.
Bir şey yemek.
Bir şey yemek. Hocam bazen hani olur ya işte yani farkında olmadan bilerek zaten yapılmaz da diyelim ağzına bir şeker atmış ya da sakız var ağzında, farkında değil, o anda namaza durmuş. Ağzında sakız var ya da şeker var.
Evet.
Hocam o bozar mı namazı?
Bozuyor, evet efendim, doğru.
Bozar. Tamam. Ee, dişleri arasında bir şey kalması ya da yutması.
Nohut tanesi kadar bir şeyi yutmak, evet efendim.
Evet, o da bozuyor. Ha gelmişse ağızda sakız veya başka bir şey çiğnemek.
Çiğnemek, e, inlemek.
Ah diye inlemek.
E bu tabii e, uhrevi amaçla olursa e, büyük mahkemeyi düşünerek ah çektim. E, onun zararı yok da ama dünyevi amaçla eyvah şöyle bir zararım oldu kabilinden ah oh o bozuyor ağrıdan veya dünyevi bir sıkıntıdan dolayı sesli ağlamak.
Evet. Evet. Sesli ağlamak.
Evet.
O da namazı bozuyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.